Merhaba arkadaşlar, Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizinle ikinci sınıf Türkçe kitabı, Kütüphane Metni Etkinlik Cevapları sayfa iki yüz yirmiden iki yüz yirmi beşe kadar yapacağız. Hazırlık çalışmaları. Soru: Kütüphanelerden nasıl yararlanabiliriz? Cevap: Kütüphanelerde kitap okuyarak, sessiz bir çalışma ortamı elde ederek, istediğimiz kitapları inceleyerek ve bazı kitapları eve götürüp okuyarak faydalanabiliriz. Kütüphaneler hem araştırma yapmak, hem okuma alışkanlığı kazanmak hem de farklı bir aktivite de olması açısından önemlidir. Birinci etkinlik. Soru: Aşağıdaki tanımları görseli verilen kelimelerle eşleştirelim. Cevap: İçinde yaşanılacak yer. Barınak. Kesici dişleri çok iyi gelişmiş olan hayvan. Kemirgen. İkinci etkinlik. Soru: Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayalım. bir. Kütüphane içinde kitapları neye benzetiyoruz? Cevap: Kütüphane içinde kitapları çocuklarına benzetiyor. iki. Büyükler için hangi kütüphaneler vardır? Cevap: Büyükler için halk kütüphaneleri, devlet kütüphaneleri, milli kütüphaneler gibi kütüphaneler vardır. üç. Sizce kimler kitap kurdu olabilir? Cevap: Bence kitap okumayı çok seven ve çok kitap okuyanlar kitap kurdu olabilir. Üçüncü etkinlik. Soru: Okuduğumuz metnin konusunu yazalım. Cevap: Okuduğumuz metnin konusu kitaplar ve kütüphanedir. Dördüncü etkinlik. Soru: Metinde geçen aşağıdaki kelimelerin zıt anlamlarını bulalım. Cevap: bir. Eski yeni, iki. Açık kapalı, üç. Sonra önce. Beşinci etkinlik. Soru: Aşağıdaki soruları görsele göre cevaplayalım. bir. Görselde verilmek istenen mesaj nedir? Cevap: Görselde verilmek istenen mesaj insanların kendilerini teknolojiye çok fazla kaptırdığıdır. iki. Görselde verilenin dışında yolculuk sırasında zamanımızı değerlendirmek için başka neler yapabiliriz? Cevap: Görselde verilenin dışında yolculuk sırasında zamanımızı değerlendirmek için başka kitap okuyabiliriz. Arkadaşlarımızla sohbet edebilir veya dışarıyı seyredebiliriz. üç. Günümüzde kitap okuma ve teknolojik aletlerle vakit geçirme hakkında neler söyleyebiliriz? Cevap: Teknolojinin ilerlemesi ve insanların teknoloji ile çok fazla muhatap olması sebebiyle kitap okuma oranları düşmüştür. Artık kitapları seven, okuyan çok azdır.
Kitap okumanın güzel dünyaları yerine sosyal medya ile vakit geçirilmeye başlanmış, neredeyse tüm insanlar bu belaya tutulmuştur. Halbuki yapmamız gereken teknolojiden birçok alanda faydalanıp sınırlı zamanlarda sosyal medyayı kullanmak, geri kalan geniş zamanları ailemiz, çevremiz ve kitaplara ayırmamızdır. Her işe olması gerektiği kadar zaman ayırmalı, bizlere ışık tutan kitaplara haklarını vermeliyiz. Altıncı etkinlik. Soru. A. Kütüphaneden ödünç aldığımız kitapları nasıl kullanmalıyız? Arkadaşlarımıza anlatalım. Cevap. Kütüphaneden ödünç aldığımız kitaplara çok hassas davranmalı, arasına bir şey koymamalı, üzerini çizmemeli ve sıkıştırmamalıyız. Hiçbir şekilde zarar vermeden okumaya gayret etmeliyiz. Bizden sonra okuyanların da rahatlıkla okuması ve güzel bulması için kitaplara çok özenli davranmalıyız. Soru. B. Konuşmamızı yaptıktan sonra tabloda kendimizi değerlendirelim. Cevap. Bu etkinlik kısmını kendinize göre değerlendirerek cevaplamanız gerekmektedir çocuklar. Yedinci etkinlik. Soru. Okumayı çok seven bir arkadaşımıza kartpostal yazalım. Cevap. Sevgili arkadaşım Bahar. Benim gibi senin de kitaplara olan merakını fark ettim. Kitapların dünyasını keşfeden insanlarla beraber arkadaş olmak çok keyif verici. Seni bu konuda tebrik ve takdir ederim. Umarım seninle okuduğumuz tüm kitaplar hakkında konuşma imkanı elde ederiz. Arkadaşın Mine. Gelecek derse hazırlık. Soru. Gelecek derse renkli kağıt, makas, dondurma çubuğu, boya kalemleri ve yapıştırıcı getirelim. Cevap. Bu etkinliği istenilen araç ve gereçleri getirmeyi unutmayınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum meb nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.